Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hot Wheels sürpriz yumurtası açımı videosu çektim. Hemen açalım. Tabii çikolatasını bir kenara koyacağım. Çünkü yenmesini videoda göstermek istemiyorum. Neyse. Hemen açalım. Paketi çok yırtmamaya çalışıyorum. Çünkü bu ilk oldu. Şöyle açayım. Ha, açtık. Kıyayım. Ah, düşün. Biraz aç gözlük yaptım. Evet, içinden sanki bir dakika, bu sonra yani nereden o bir yerden tanıdık geldi gibi de hayır. Evet, bunlardan bir tanesi çıktı ama hangisi çıktı bunu şimdi öğreneceğiz. Elimle kapattım ve ne çıkmış? Burada yok sanırım bu. Her neyse, bir açayım hemen. Şöyle açtım.
Kalem.
Böyle bir kalem tutacağı gibi bir şey sanırım. Evet, bunu derste kullanabilirim ama okulda kullanmam kesin. Ve neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.